ikinci el video nokta com'a hoş geldiniz. Bugün konuğumuz iki bin model bir nokta altı I S Civic. Bu çok güzel arabayı şimdi yakından inceleyeceğiz. Honda'nın Gebze'deki fabrikasında bin dokuz yüz doksan yedi yılı sonunda üretilmeye başlanan yerli Civic'ler iki tür motor seçeneğiyle sunuldu. bir nokta dört doksan beygir ve bir nokta altı yüz yirmi beygir motorlar. Civic'in bir nokta altı litrelik on altı sübaplı modern motorunun yüz yirmi beygirlik gücü birçok bir nokta sekiz ve iki nokta sıfır litrelik rakiplerinden daha yüksek. Motor efsane olan bu güzel aracı şimdi hep beraber yakından tanıyacağız.
doksan dokuz yılı sonunda makyajlandı. iki bin model olarak piyasaya çıktı. iki binden sonrakilerde klima, airbag, A B S standart oldu. Bu güvenlik paket, paketsiz. Güvenlik paketli ve güvenlik paketsiz diye içeri ikiye ayrılıyor.
Yani bu kadar hızlı bir araca, bu kadar motoru manyak seviyede güçlü olan bir araca güvenlik paketi konulmaması çok ilginç.
İlginç değil mi? Honda Civic ön tasarımı makyajlara devam etti. Tabii bin dokuz yüz seksenlerden bin dokuz yüz doksanlara kadar, e, değişik kasaları vardı. Bu kasası en çok tutulan kasalardan biri oldu.
Bu doksan dokuzda makyajlanmış herhalde, öyle mi?
doksan dokuzda makyajlandı ama, e, bu, e, kasanın adı, adı Honda altı. Bu kasa altıncı kasa. iki bin birden sonra yedinci kasa başlıyor. Orada biraz daha inceltiyorlar. Bu nispeten daha yuvarlak hatlara sahip bir kasa. Farları inceleyelim biraz. Farlarda yuvarlak hatlar kullanılmış. Gördüğünüz gibi yuvarlak hatlar. Yine tamponlar çizgisi, e, belli. İniyor aşağı doğru. E, ızgarası ve, e, alt tampon girişleri küçük. Fazla bir giriş koymamışlar.
Hız arabası. Güzel, rüzgarı alıp verebilen, e, güzel bir araç.
Yani hız arabası. Ama tutuldu yani. E, üst tarafta kaputta çizgiler kullanılmış. Kaputtaki çizgiler iz-, e, arabada kaslı görüntüsü yaratıyor.
Evet.
Yani nispeten yere, e, daha yakın olması ve biraz da küçük boyutları, e, kaputunun kaslı olduğunu gösteriyor bize.
Tam bir otoban arabası.
Evet.
Ön fardan başlayan bel çizgisi devam ediyor. Arka stopa kadar devam ediyor. Bu çizgiyi genelde Honda'larda görüyoruz. Yuvarlak hatlar kullanılmış. Çamurluklar bel çizgisine kadar şişirilmiş. Yanlarda kapı çıtaları kullanılmış.
Gayet güzel. Bu aracın uzunluğu dört bin dört yüz altmış milimetre. E, sınıfının o dönemlerdeki en uzun araçlarından bir tanesi. Ama araç bu uzunluğu pek hissettirmiyor. Bunun nedeni ince ve zarif yapısı. Bu arabaya e, rüzgarın oğlu Civic diyebiliriz. Çok iyi tasarlanmış. Yani e, rüzgar bu arabanın hızını hızına pek etki edemiyor. Rüzgar direnci ile en az karşılaşılan araçlardan bir tanesi.
Yani olduğu senenin efsanelerinden birisi.
Evet.
Dünyada ve Türkiye'de çok tuttu.
Evet.
Türkiye'de de zaten söyledim, videonun başında söyledik, Gebze'de üretilmişti.
Bizim için bir gurur.
Çamurlukta yine kaliteli malzemeler kullanılmış. Şimdiki arabalarda bu kaliteli malzemeyi göremiyoruz. Çünkü e, evet, bir de e, yedek parça maliyetlerinden dolayı onu ucuz, ucuzlatmak istiyorlar.
E, o yaya güvenliği için.
E, maliyet kaygılarından dolayı şimdiki arabalar bu kadar kaliteli üretilmiyor. E, buradaki yine buradaki malzemenin kalitesi neredeyse eşit.
Gördüğümüz üzere bu aracın bagajında bir tüp tankı var. L P G tankı var. Ama ona rağmen bagaj hala çok geniş, çok derin. Gayet başarılı bagajı.
Başka arabacı, arabalar da inceledik mesela. Bu kadar şey yok değil mi? Onlarda tüp olmamasına rağmen bu hacim yoktu onlarda.
Evet. Evet. Evet, bagaj güzel tasarlanmış.
Stopları bagaj kapağında da görüyoruz. Bagaj kapağına kadar uzanmış. Plakalığa kadar yakın seviyelerde. E, tasarımını beğendim. E, kırmızı, sarı ve beyaz ışıklar kullanılmış stopta. Zaten bu tasarım genelde devam ediyor şeylerde. Honda Civic'lerde. Bundan öncekinde de bundan sonrakinde de bagaja doğru bir hareket vardı. Bagajın üst kısmı
Bunu ilk yapanlardan biri Honda. Mesela yeni nesil arabaların hepsinde bagaja doğru bir stop hareketi var.
e, hareketlenme var da yapalarda birisi oydu. Arka tasarımın üst tarafı biraz daha böyle yumurta kasa dediğimiz gibi böyle fazla çizgisel hatlara sahip değil. Alt taraf çizgisel ama yine de e, yuvarlak hatlara sahip. Sonradan e, Honda Civic yedide bu hatlar iyice keskinleşiyor.
Performans istiyorsanız iki bin model Honda Civic'in bir nokta dördün değil bir nokta altı I S almanızı öneriyoruz. Honda sınıfında yüz yirmi beygiri kullanan ilk araçtır. iki bin model bir nokta altı rakipleri yanına bile yanaşamıyorlardı. iki bin yılında yani en hızlı bir nokta altı Honda'nın iki bin altı model bir nokta altı bir araç alıyorsanız ve hız istiyorsanız bence Honda Civic almanız gerekmekte. Honda iki bin ikide çıkan motorunda ee, bir nokta altı V TEC motorunu yüz on beygire indirdi. Ama iki bin yedide çıkan motorunu ise yüz yirmi beş beygire çıkarttı. Yani Honda, e, iki binden iki bin yediye kadar bir motor değişiklikleri yapmış ama yedi yılda sadece beş beygir arttırabilmiş. Yani mü-, mükemmel bir bir nokta altı motor teknolojisi kullanılmış bu araçta. Tek sorunu dediğimiz gibi güvenlik paketinin, güvenlik zafiyetinin yetersiz olması.
Yetersiz.
Yani yüz yirmi beygirlik bir aracı alıyorsanız gerçekten abdestsiz bu arabaya binmemeniz gerekiyor. Çünkü çok hızlı ama sıfır güvenlik. Motor kaputunu kaldırırken fark ettik. Motor kaputu çok ağır. Dış malzeme çok kaliteli. Arabanın kasası, çamurlukları, her tarafı çok kaliteli.
Kaliteli.
Ama dediğimiz gibi bu araçta airbag yok. Çok sakat bir iş.
Yakıt seviyelerine gelecek olursak yirmi iki yirmi üç, e, yirmi beş kuruş civarlarında şehir içinde tüketimi var. yirmi kuruş civarlarında da, e, L P G'de, e, şehir dışı tüketimi var.
Şehirler arası tüketim var.
E, yani sürücüden sürücüye, arabanın kondisyonuna göre değişir.
yüz yirmi beygire göre gayet uygun bir araç.
Yani evet.
Teknolojik bir motor. Güzel.
Ondan sonra işte, e, bazı kronik sorunları var. Rot kolu arızası ve egzoz aşınması olarak, e, gördüğümüz kronik sorunları var.
E, tabii artık iki bin model eskimiş araçlarda, yani on, on beş on altı yıllık araçlarda bu Honda'yı alıyorsanız bir bunlara bir baktırın. Hani böyle sorunları var mı diye alırken bir sormanızı öneriyoruz. Rakipleri nelerdir bu aracın?
Ya en büyük rakibi Toyota Corolla.
Neden?
Yani hem Japon pazarında beraber olmaları hem de Asya, Çin pazarında da beraber çarpışmaları, aynı zamanda Amerikan pazarında da Toyota'nın büyük atılımıyla Honda'nın büyük reklam payları birbirlerinin çok büyük rakibi yapıyor.
Evet, şimdi sen teknik bilgileri söyledin. Ben de yine bir kullanıcı olarak bunu söyleyeyim. En büyük rakibi Toyota Corolla. Neden? Çünkü e, ikisi de sanayiye götürmüyor. İkisi de sağlam. İkisini de yağdan yağa götürüyorsunuz. Sahibine sorduk. Dedik bize arabayla ilgili ne söyleyebilirsin diye. O da tek dediği şey, yani pek de bilmiyor çünkü adam sanayiye gitmediği için hiçbir şey bilmiyor. Tek dediği abi ben altı aydan altı aya yağ değiştirmeye gidiyorum. Başka arabayla ilgili hiçbir şey bilmiyorum dedi.
İkinci el pazarına değinecek olursak, ikinci el pazarında ekmek peynir nedir?
Hemen gider.
Toyota Corolla, işte Honda Civic, bunlar ekmek peynir. Tavsiye ederiz yani.
Ne kadar civarlarında?
Ya işte on dokuza var, yirmi bire var, gördüm on yediye var,
yirmi beşe var.
yirmi beşe var. Ama tabii
Ya temizliğine göre değişiyor ama bu aracı çok çok rahatlıkla alabilirsiniz.
pazarın dalgalı tavrı Civic modellerinde çok farklı fiyatlarda rastlanmamıza neden oldu. Ancak ne olursa olsun elinizde kalma sorunu yaşamayacağınız su götürmez bir gerçek.
Evet.
Parçalar Toyota'ya göre biraz daha pahalı olsa da görüntü olarak her yılın tasarımı Corolla'nın hep üstün gelmiştir.
Evet, Corolla.
Performans değeri de dikkatini çekerim.
Evet.
Civic'le test sürüşündeyiz. iki bin model Honda Civic bir nokta altı I S. Neler söylemek istiyorsun?
Gaz tepkimeleri zayıf. Yani tamam hızlı bir araba olabilir ama gaz tepkimelerini zayıf buldum. Basıyorum basıyorum fazla böyle ivmelenmesi yok.
Yani uzun yolda diyorsun daha çok demek ki bu motor performans.
Ya uzun yolda böyle daha bir böyle ferahlıyor herhalde. Konfor olarak iyi. Süspansiyonları biraz sert. Ee, yol sesi e, içeri alıyor. Ee, motor benim yanımda şu an. Motorla beraber gidiyoruz. <laughs> Motor yan koltukta oturuyor.
Motorda yalıtım yoktu zaten kaputta baktığımız zaman.
Yok, hiç yalıtım hiçbir şey yok. Yani ne kaputta kullanılmış ne motorda yalıtım kullanılmış. Ee, dediğimiz gibi gaz tepkimeleri zayıf. Arabanın yol tutuşu iyi. Güven vermiyor. İyi ama güven vermiyor. Öyle ağam şahım bir yol tutuşu yok. Ee, iki bin model olup on altı senelik bir araba olmasına rağmen trim seslerini az buldum. Trim sesleri nedir? Çatırtı, çıtırtı, cart curt sesleridir. Motorun gücü, gücünü gösterelim biraz. Motor gerçekten
Evet. İvmelenme, yani yüz yirmi beygir ivmelenmesi değil.
değil değil. Yani ben ondan hani
Değil. Yani yeni nesil yüz yirmi beygirlerle alakası yok, tamam.
yani o ivmelenme aslında Viteklerde var.
Evet.
Bunlar dop motor. Ee, bu ivmelenmeyi karşılamıyor.
Evet. Yani güzel bir uzun yol aracı, güzel bir maraton koşucusu ama sıfır yüz metrede, yani araba tabiriyle sıfır yüz kilometrede pek başarılı değil gibi gözüküyor.
Ee, direksiyon ergonomik, e, kalitesi iyi. Göstergeler e, iki bin, iki binli yılların formunda.
Evet, direksiyonla ilgili şu bilgiyi bir, bir kez daha verelim. Aracın direksiyonu üç kolluysa araçta sürücü için airbag yok. dört kolluysa airbag var. Bu airbagsiz bir model. Dediğimiz gibi bu araca yüz yirmi beygirlik bir araca abdestsiz binmeyin lütfen. Aracın göğsüne geldiğimiz zaman, kokpite geldiğimiz zaman
<laughs> Ön konsol hmm, basit tasarlanmış.
klasik Honda.
K- klasik Honda.
Bütün Honda'larda gördüğümüz gibi.
Yani e, üzerinden on sene geçse bile belki aynı buna benzer bir tasarım görürüz. İleride onu inceleyeceğiz zaten.
Evet. Evet.
E, göğüse geldiğimizde göğüs, göğüste birinci sınıf malzemeler kullanılmış. Ön konsolda yine birinci sınıf malzemeler kullanılmış. Tabii eskiden malzeme maliyet kaygıları olmadığı için malzemeler daha kaliteliydi. Şimdilerde plastiğin kötüsünün de kötüsü var.
Vites aralığına bakalım.
Vites aralığı, yani vitesin boyu uzun. Bana uzun geldi.
Evet.
Ama debriyaj çok yumuşak ve arabanın e, vites aralığı da güzel. Böyle tıkır tıkır geçiyor vallahi.
Evet.
Hiç bana sıkıntı yaşatmadı.
Evet. Şu yan haznelere bakalım.
Ben çok keyif aldım. Yani hazneler gördüğün gibi bir tane şey alabiliyor. Burada yarım litre, yarım litre su da alır. Bir buçuk litre su da alır orası.
Kapı kalitesi.
Kapı kalitesi normal. Araba te, sürmüş olduğumuz araba temiz bir araba. Gerçekten güzel.
Bana küçük geldi şey.
Torpido.
Torpido biraz küçük yani. Ama yeter, yeterli.
Evet. Burada bir kolçak var.
Kolçak var. iki bin model arabada kolçak olması e, C segmenti hem de C segmenti yani.
Evet. Büyük bir kolçak hem de.
C segmenti olmayabilir.
Şurada bir e, bardaklık var, ona bakalım.
Şu bardak var. Burada basınız diyor. Burada basıyoruz, açıyoruz.
Çok güzel.
Bu yeni Honda'larda da var.
Arka koltukta diz mesafesi gayet başarılı. Araç, aracı arka koltukta tam not verdik. Ayrıca arka tarafta bir küllük var görüldüğü üzere. Orada paçamız çok kirlenmiş ya. Sonra yine arka kapılar otomatik, arka camlar otomatik pardon.
O da iyi.
Evet, yine iki bin model bir araca göre.
Baş mesafesi.
Evet, baş mesafesi de yine başım hizasından kamerayı tuttuğum zaman gayet gayet iyi. Gayet arka tarafı da hem sürücü hem yolcu için başarılı güzel bir aile arabası.
Araç ferah.
Evet. Gayet güzel.
Yani araba biraz e, yere yakın olduğu için beni böyle yerde gibi hissettirdi sürerken.
Evet.
Ama bu da e, otobanda hız yaparken e, hissettirir.
Ama otobanda da uçakta gibi hissettiriyor yani.
Çünkü hani merkez kaç kuvveti aşağıya indiği için arabanın e, karoser salınımları, karoser esnemelerinin daha az olacağını düşünüyorum. E, Honda'nın seçimi bu yönde. Sonuç olarak hem gençlere hem de ailelere hitap edebilen bir araç.
Evet. Bu arabanın efsane bir motoru var. Ama güvenlik ve konfor için aynı şeyi söylemek çok zor. Bugün Honda Civic inceledik. bir nokta altı I S iki bin model düz vites. Bu araç satılık değildir. Biz sadece bu aracı almak isteyen kullanıcılar için aracı test ettik. Ee, bilmek istedikleri bilgileri bir de biz aktaralım dedik. Araştırdığımız bilgileri ve, e, sürüşten, test sürüşünden ve sahibinden öğrendiğimiz bilgileri sizinle paylaşmak istedik. Buradaki tüm bilgiler bizim kişisel görüşlerimizdir. Ne biz, e, bu konuyla ilgili bir sponsorumuz var ne de başka bir şeyimiz. Biz sadece size bu araba alınır mı alınmaz mı diye bir amme hizmeti yapmak istedik. Bizi web sitemizden, YouTube kanalımızdan, Facebook, Twitter ve Instagram'ımızdan takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı, görüş ve önerilerinizi bekliyoruz. Bir sonraki ikinci el video nokta com videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.